Merhaba. Evet. Garip beni sev moduyla sürekli yanıma geliyor. Evet, annesini kaybetti kaybedeli. Bana daha çok yaklaştı. Oy güzel kızım. Oy benim güzel kızım. Oy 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 oy. Ya Gamze'miz hayatta olsaydı keşke yaşatabilseydik onu. Evet. Keşke yaşatabilseydik. Ya anneni yaşatabilseydik kızım. Oy güzel kızım. Oy benim güzel kızım. Evet. Bugün izin günüm. Sabahtan pencereyi açtım. Kediler bir çıkıp dolaşsın diye. Beni pişman etmediler değil. Bir girdiler bir çıktılar, bir girdiler bir çıktılar. Öğlen saatlerinde Pamuk Prenses hariç hepsini eve topladım. Evet. Şimdi güzel bir uyku çekiyorlar. Bebişlerden biri salonda herhalde. Evet, bugün ve yarın izinliyim. İki gün. Niyetim temizlik yapmak ama harbi harbi şu an tembellik yapmak <laughs> daha şey geliyor, çekici geliyor. <clears throat> Kedilerin hepsini içeri aldım. Pamuk Prenses girmek istemedi. Madem evdeyim, varsın biraz dolaşsın moduyla onu rahat bıraktım. Evet, biraz dolaşsın. Çünkü günlerdir evde kapalı. Diğer kediler arada bir olsa şöyle bir çıkıp dolaşıyorlar. Durum öyle olunca Pamuk Prenses'i saldık. Girmek de istemedi. Pek peşine düşmüyorum. Salonda kedi kalmış mı? Evet, bizim Maya ve <laughs> Rengin, bu, Rengin diyorum. Mercan burada. Ve elbette Nesi. Annesinin ilacını da vermedim. Bu arada diğer bebişimiz de burada. Bebiş. Anam sen hep ayrı oturuyorsun lan. Ana Bruno da buradaymış. Mau. Garibim. Garibim. Yani. Oy, ortalığı bir toparlasak, bir silip süpürsek fena olmayacak. Aslında çok zamanımı alacak bir iş değil. Ama dediğim gibi bir şey var üzerimde. Bir tembellik hissi var. O yüzden şey yapamıyoruz. Miyamoto. Hı. Anam anam. <laughs> Zoro burada. Akalım burada. Şu bizim <laughs> Lady'nin kuyruğu. Diğer kuyruk kimin olabilir? Ee, elbette Cesur'un kuyruğu olabilir. Evet. Evet. Bu arada Akalın kendini paketledi. Evet, kendince ısınmaya çalışıyor. Evet. Neyse, bugün dinlenerek geçebilir. Bugünün ya, bir de yarını var. Yarın da diğer işleri hallederiz. Şimdi şey fazla bir şey yiyemiyor. Garip. Dün ciğer haşlamıştım. Arta kalanı garibe vereceğim. <laughs> Ben mutfağa gelince diğerleri de geliyor elbette. Değil mi? Evet. Evet. Bu yeterli galiba. Şimdi toparlayalım.
Evet, bu yeterli garip. Anam benim güzel kızım. Çok kilo verdi. Onu bir parça şişmanlatmamız gerekiyor. Koko. Garip neredesin? Mev. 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 Gel buraya gel. Gel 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 garibim. Evet, burnu koku almadığı için doğru düzgün bir şey yiyemiyor. Bunu sana ayırdım ben. Hadi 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 gel. Dur lan kaçma gel. Gel sana ayırdım ben bunu. Hadi. Aa, yemem modunda. Peki. Pekala pekala. Hadi bakalım. Oh. Evet. Zora her şeyi yiyor. <laughs> Zora her şeyi yiyor. Büyüyecek. Haklı. Büyümesi lazım. Evet. Şimdi bir süre daha tembellik yapacağım. Sonra kalkıp temizlik yapacağım. Gidecek misin kızım? Tamam tamam gidebilirsin, sorun yok. Bugün ben evdeyim. Sıkıldığında gelirsin nasıl olsa. Hadi bakalım, hadi kızım gidebilirsin. Evet. <coughs> Annesi. Bebişlerinden biri salonda yatıyor. Bunların karnını doyuruyorsun da onlar, onu doyuramayacaksın. Ay bebişler. Ay. <laughs> Bu yavrucukların yanıma yakın olmaları tesadüf değil aslında. Daha çok çok küçükken gözlerinde iltihaplar oluşmaya başladığında damlalar damlatıyordum, gözlerini siliyordum. Dolayısıyla bir güven oluşmuş olmalı, bize zarar vermeyecek hissini taşımış olmalılar ki artık yanıma geliyorlar. Bundan da çok rahatsız değilim. Evet. Oy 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 oy. Evet. Bugünlük bir ara verelim. Şimdilik bir ara verelim. Devam ederiz.
Kendimi toparlayıp temizliği bitirdiğimde <laughs> e, o anı da aktarmayı umuyorum. İnşallah bunu yapabilirim. E, dur bakalım. Şimdi bir ara verelim. Cesur, kızım, dur. Oy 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 oy. Yanağı şişti benim kızımın. Mercan kızım. Yanağı şiş kızım benim. Dün merhem sürmeyi unuttum. O yüzden sıkıntımız var. Evet. Bugün izin günüm. Gün uyuyarak geçti. Bugün dinleneceğim. Ve yarın evde dip bucak bir temizlik yapmak istiyorum. Ortalığı biraz toparlayalım. E, temizliğimizi yapalım. İçimiz rahat etsin. Haftaya öyle başlayalım. Bakalım. Evet. E, az önce Keleş gelmişti. Keleş Efendi. Ona yiyecek verdim. Karnını bir güzel doyurdum. Eve gelmek istemiyor. Bunun birkaç sebebi olabilir. Bir ayağı e, şey galiba yukarı sıçrayamıyor. Eskisi gibi pencereye sıçrayamıyor. Yürürken toparlar gibi bir hali var. Bir de evdeki kalabalıktan çok hoşlanmıyor. Bugün de geçsin. Ee, yarından sonra hava biraz soğuyacak. Aşırı soğuyacak. Öyle olunca eve girmek isteyeceğini düşünüyorum. Bekleyeceğiz biraz. Soğuklarda keleşi dışarıda bırakmak istemiyorum. Keleş hariç Koko dışarıda. Ee, az önce seslendiğimde görünmedi ortalıkta ama akşama gelir diye umut ediyorum. Hı, nesi? Nesi oğlum? Senin ilacını vermedik daha. Evet, ilacını hazırladım. Birazdan Nesi'nin ilacını da vereceğim. Nesi bayağı bir toparladı. Ama ilacını aksattığımda topallamaya devam ediyor. Yani demek ki biz görevimizi aksatmadan yapmak zorundayız. Bu arada az önce Pamuk Prenses'i içeri aldım. Ee, sabah salmıştım kedileri. Diğerleri içeri dışarı içeri dışarı yaptı ama e, Pamuk Prenses içeri girmek istemedi değil mi Miyamoto? Değil mi kızım benim? Anam benim. Oy. Şu güzelliğe bak, şu güzelliğe bak. Evet, Pamuk Prenses yerine geçmiş. O sabah beri dolaşıyordu. Şimdi güzel bir uyku çeksin.
Yarın gene salarım. Sorun değil, yarın devreyim. Yarın kedileri gene bir salar. Temizliğimize bak başlarız. Bu şekilde şey yapalım. Keleş akşam girmek, eve girmek isteyecek mi bilmiyorum. Evet. Neyse. Neyse oğlum benim. Ben nereye gidersem peşime geliyorlar. <laughs> Peşimden geliyorlar. Değil mi? Miyamoto. Benim güzel kızım, benim güzel Miyamoto'm, benim tatlış kızım. Anam, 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 şu güzelliğe bak. Benim kibar kızım, nazlı kızım. Hiç taşkınlığı yok. Hiç yaramazlığı yok, hiç taşkınlığı yok. Hı? Kibar kızım benim. Ee, ufaklıklar da öyle, çok taşkın değiller. <laughs> Şeyi hatırladıkça Yongrada'nın bebekliğini, bunlar gerçekten kuzu gibiler. Yongrada evde tekti. Belki canı sıkılıyordu. Oradan oraya, oradan oraya koşturan bir hali vardı. Perdelere tırmanıyordu, oraya sıçrıyordu, buraya sıçrıyordu. Halen onun koridorda koşturması gözümün önünde. Bir sefer bana şaka yapacağım derken <laughs> kapının pervazına çarptı yanağını. Ee, bu beni gerçekten gülümseten bir an oldu. Yüzünün halini görmek gerekiyor. Görmek gerekiyordu gerçekten. Oy. Evet. Evde nüfus artınca Yongra'da, Yongra'da ile yeterince ilgilenemez oldum. Bir taraftan da çalışmak zorunda olunca ipin ucu kaçtı. Peşine başka sorunlar ve hastalıklar da girince oh, kedilerle yeterince ilgilenemez hale geldik. Evet, şimdi hastalıkları önemli ölçüde atlatıyoruz. Pek bir şey kalmadı. Şeye gelince, sorunlara gelince onlarda da sona yaklaşıyor gibiyiz. Daha bir şey belli değil ama bazı işaretler sorunlarımızı aşacağımızı gösterir gibi. Evet. Evet.
Evet. <laughs> Oy, çok mutlular. Bu mutlulukları hiç eksilsin istemiyorum. Hepsi birden mır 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 mır. Evet. Ya Rabbim şükürler olsun. Şükürler olsun ya Rabbim. Aa, bu kadar kedi kaybetmeyebilirdik. Halen öğreniyorum. Halen öğreniyorum. Oh, yetmiyor, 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 yetmiyor. Bu işin bir şeyi olması gerekir. Eğitimi olması gerekir. Şu senin yanağına biz merhemimizi sürelim. Bu merhemi dıştan sürdüğümde normalde bu tür şişlikleri alıyor. Daha önce Pamuk Prenses'in başına geldi. Aynı merhemi ben Mercan'ın boynunda e, yara oluştuğunda da kullanmıştım. Gene şey yapacağız bakalım. E, merhemi şey yapıp bu yanağındaki şişliği indirmeye çalışacağız. Dışarıdan tatbik ediliyor. Ee, normalde şimdiye kadar inmesi gerekirdi. Bir iki, e, iki günde, üç günde indiriyordu. İki, iki gün kullandık. Şimdi bu üçüncü kullanışımız olacak. Daha ne kadar kullanmamız gerekir bilmiyorum ama bir şey yapmak gerekiyor. Çünkü o e, apse çok şey değil. Evet. Ben kedilerin ilaçlarını bir halledeyim. Sonra dinlenmeye devam edeceğim. Ha, bu arada şeyin altını da yakalım biz. Evet. Çayımızın altını da yakalım. Oh. Evet. Evin toparlanması, temizlenmesi. Bir taraftan dinlenmemiz gerekiyor. Bir taraftan çalışmamız gerekiyor. Bir taraftan kedilerle ilgilenmek gerekiyor. Oy. Gerçekten uzun ve zahmetli bir süreç, yorucu bir süreç. Ee, evde kedilerim olmasa evi bu kadar sık temizlemem gerekmiyor. Her gün paspas yapmam gerekir. Gerekiyor.
Perdeler berbat durumda. Perdelere daha dokunmadım. Önümüzdeki sene perdeleri yenileyeceğiz. Öyle görünüyor. Televizyonları tamir ettireceğim. Önümüzdeki sene tam bir toparlanma senesi olacak. Kedilerle ilgili ne yapacağımı bilemiyorum. Bunlar birer, birer daha doğurur. Dörder şey. Doğum yapmaları problem değil ama yetişemiyorum. Harbi yetişemiyorum. Bu sefer patır patır ölüyorlar. Onun yarattığı moral çöküntüsü, onun yarattığı üzüntü apayrı. Evet. Mutluluk dolu tablolar çekemiyorum. Bu mutluluk dolu bir tablo ama her şey mutluluk dolu tablo değil. Çünkü burada canlar var. Hastalanıyorlar, ölüyorlar, doğuruyorlar. Oluyor da oluyor. Kısırlaştırmam gerekir ama iş bambaşka noktalara savruldu şimdi. İşin içerisine çipler bilmem neler girince kısırlaştırma işi de biraz şey yapıyor. Savsaklamaya başladık. Onu da yapamaz hale geleceğiz. Çünkü birçok sebebi var. Birincisi <coughs> kediler birbirlerini kovuyorlar. E, çip taktırdım bir kediyi sonsuza kadar sahiplenemeyeceğim. Bundan dolayı bambaşka hukuksal sorunlar yaşayabilirim. Birbirlerini kovuyorlar. Ölümler oluyor. Hastalıklar oluyor. Oluyor da oluyor. Ve belki yarın öbür gün taşınmam gerekecek. Taşındığımda bu kedilerini yanımda götüremeyebilirim. Böyle bir sıkıntımız da yok değil. Evet. Bu bebişlerin gözlerinde problem vardı bir süre önce. Onların gözlerini silerken, şey yaparken falan biraz aramızda şey oluşmuş demek ki. Bir bağ oluşmuş. Şimdi benden korkmuyorlar. Yatağıma geliyorlar. Ufaklıkların yatağıma gelmesinden çok rahatsız değilim. Tam tersine hoşuma gidiyor. Ah, iyice büyüdüler.
Evet. Ufaklıkların yatağımda olmasından hiç rahatsız değilim. Şimdi bugünlük burada bırakacağım. Ee, şeyin Mercan'ın ilacıyla başlayayım. Nesin'in ilacını vereceğim. Ve dinleneceğiz sonra. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.